Uysal Teknik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugünkü videomun konusu iPhone cihazlarımızda e, bil-, ekran paylaşımını bilgisayara nasıl yansıtabiliriz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, Google'a geliyoruz. Ben yazmıştım. Tekrar yazayım. Lonely Screen yazıyoruz arkadaşlar. İndir yazıyoruz. Otomatik kendi sitesinde var zaten. Buradan Windows için indir diyorsunuz. altı yüz kilobaytlık bir e, şey var. Boyutu var. E, sistem gereksinimi çok iyi bir bilgisayar olmanıza gerek yok. Bakın Windows e, Vista'da bile açıyor yani. Server iki bin üçte bile açıyor. E, bir sorun olmayacağını düşünüyorum. Bilgisayarınızın kötü veya iyi olması için yani gerekçe yok. E, bunu buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten setup inecektir otomatik. Hemen bak, kurulumu basit. Peki şimdi şeye nasıl bağlayacağız? Ekranımızı nasıl yansıtacağız? Öncelikle Lonely Screen'i açalım arkadaşlar. Bakın böyle bir ekran var. Sonra iPhone U S B kablomuzu arkadaşlar bilgisayarınıza takın ve e, şarja takıyormuş gibi şu an telefonuma takacağım. Buradan çarpı dedim. Telefonuma takıyorum arkadaşlar. Şu an algıladı telefonumu. Bana birazdan fotoğraflar açacak. Fotoğrafların açılmasını bekliyorum. Evet, buradan ben bunu kapatayım. Şimdi arkadaşlar cihazın Wi-Fi'ni açın ve altta bulunan denetim merkezini yukarı çekin. Ekran yansıtmaya üstüne basılı tutun ve otomatik Lonely, Lonely Screen açılacaktır arkadaşlar. Bunun üstüne bir kere tıklayın. Evet, şu anda telefonumun ekranı, e, şu an gördüğünüz gibi bilgisayarımda. Şu anda ekran burada. Alttan arkadaşlar şuradan açtık. Lonely Screen dedik veya Apple T V'den yapabilirsiniz. Bakın Wi-Fi açık olmasa bağlayamazsınız. Wi-Fi'nin kesinlikle açık olması gerekiyor. E, alttan çekiyorsunuz, üstüne basılı tutuyorsunuz. Lonely Screen'e tıklıyorsunuz. Ekranınız bilgisayarınıza yansıyor arkadaşlar. Ee, bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, iPhone'da fotoğraflarımızı nasıl döndüreceğiz, selfie fotoğraflarımızı üç gün önceki videomda bunu anlattım. Ee, Instagram'da üzgünüz isteğiniz ile ilgili sorun hatasını anlattım Android cihazımla. iOS için de geçerli bu cihaz. Ee, şey iOS için videosunu gö-, atacağım son, daha sonrasında. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Videom benim. Tekrardan söylüyorum, abone olmayı unutmayın.